Tarihi mücadele başlamak üzere. Şut şansı. Kazım top direğe çarpıyor. Güzel top Sabri. Kazım top direkten dönüyor. Vuruş ve gol! Gol! Uğur Boral atıyor. Uğur Boral atıyor, bir sıfır. Savunmamız dönüyor. Podolski, Schweinsteiger bir bir oluyor. Schweinsteiger. Hamit falsolu top. Lehmann. Berger, Lahm sağ ayağını alırsa tehlikeli.
Yapamaz oradan orta.
Oyun sürüyor. Bütün Alman kulübesi oyun alanına giriyor. Karşısında üç oyuncu. Rüştü, kale boş ve top ağlara gidiyor. Klose. Am. Sabri iyi sıyrıldı. Sabri. Orta şansı, orta Semih ve gol! Ve gol! Ve gol! Ve gol! Ve gol! Lahm. Tehlikeli gelişiyor atak. Hitzlsperger. Lahm ve top ağlarda. Ve bitiriyor İsviçreli hakem. Bu kez kaybediyoruz.